Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Panda Lu'nun şehrine geldik. Ya çok güzel. Dondurma mı?
Oh.
Annesinden dondurma istiyor arkadaşlar. Annesi alacak mı acaba?
Pay for the ice cream.
Evet, 12 para verdi. Git dedi al.
Make the most delicious ice cream for Baby Lu and Mama Panda.
Bakalım. Ay çok güzel. Bundan. Ay çok güzel bir dondurmaymış. Bayıldı bayıldı. Bir tane daha mı yesin? Yavaş. Ne ayıp. Ne oldu, maymuna dönüştü bu böyle?
Oh no!
<laughs> Çok komik oldu. Tamam tamam. Şakacıktan olduk.
Good job! Lu is safe in Mommy.
Ay. Tamam, ben bir daha diğerinden bir de bakacağım. Ne olacak, neye dönüşecek çok merak ettim. Anne lütfen dondurma diyor.
Pay for the ice cream.
Annesi diyor ki tamam hadi git al. Bakalım.
Make the most delicious ice cream for Baby Lu and Mama Panda.
Bak bir de böyle şeyli var. Buzlu. Mavili var bir tane. Mavili pembeli. Bunda ne, kutup ayısı mı olacak bunda da yoksa? Hadi afiyet olsun Panda Lu. Yavaş. Ne biçim yaptın ya? Penguen oldu. Kutuplardanmış bu dondurma. <laughs> Çok tatlı. İçi dondu hayvanın resmen.
Good job! Lu is safe in Mommy's.
Tamam, başka ne istiyorsun? Burayı temizleyecek. Ay kim pisletmiş buraları böyle ya, ne ayıp.
Let's clean this mess together. Throw it away.
Tamam, ben sana temizlemene yardımcı olurum. Bak burası yiyecekler için çöp. Burası bunun için. Metaller için, plastikler için buraya. Evsel atıklar da buraya.
Apply some cleaner.
Deterjanı dökelim temizleyiciye.
Great! Now brush it.
İyice fırçalayalım. Fırçala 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 fırçala.
Pour some bath foam.
Oo, bak şimdi bu güzel koksun diye herhalde.
Oh. No, no.
Ne oldu Panda Lu, beğenmedin mi?
Pour more, please.
Biraz daha diyor, biraz daha az döktün diyor. Tamam. Bu sefer de sanki biraz fazla döktük. Panda Lu bence biraz fazla mı oldu?
Great! Now fill it with water.
Köpük yaptık arkadaşlar, her yeri bir güzel.
Wow!
Dedim ben sana fazla oldu dedim.
Pop those bubbles!
Wipe the foam away.
Çok fazla oldu. Neyse ben şimdi onu bezle bir güzel temizleyeceğim. İşte pırıl pırıl bir fıskiye oldu.
Great! Now fill it with water.
Suyla da doldurursak. Oh, çok güzel.
It looks amazing!
Artık kuşlar rahat rahat banyolarını yapıp oradan su içebilirler.
Good job! You and Baby Lou.
Ya tertemiz oldu çok şükür. Kuaför var burada.
Sorry I kept you waiting.
Gerçekten mi?
Nina.
Saçlarımı kestirmeyeceğim işte diyor. Kestirmeyeceğim.
Let's wash Lou's hair.
Ama olmaz, pis olmuş. Yıkadık. Köpük. Köpükleyelim kafasını. Hoşuna gitti bakın gözlerine.
Oops, Lou fell asleep. <laughs>
Uyudu bile hatta. <laughs> Burnundan da sümük baloncuğu çıkıyor.
Turn it on.
Kafası pişti hayvanın.
Nina. Nina.
Kurumuştur, kurumuştur. Oh.
Which tool will you use?
Al. Hepsini kazıdım. <laughs> Komik oldu arkadaşlar. Tamam. Yok, ben kazımaya karar verdim. Tamam. Böyle en güzeli pandalu.
Wow, you look very beautiful.
Arkadaşlar bir de ne var burada bir bakayım. Alışveriş marketi var.
Let's do some shopping.
Başka başka başka.
Help Baby Lou to do some shopping.
Tamam, 3 tane domates.
Great!
Başka? Alışveriş listesine bakıyoruz arkadaşlar.
2 carrots.
2 tane havuç.
Super!
Başka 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 ne istemiş annemiz?
3 candies.
3 tane baston şeker istemiş. Aferin, öyle her şeyden alma. 3 tane çok bile sana. Dişlerin çürür.
1 orange juice and 1 raspberry.
Bir tane ahududu suyuyla bir tane de portakal suyu istiyormuş.
Awesome!
Başka? Bu kadar. Hepsini kasadan geçeceğiz.
Hello.
Place items on.
Merhaba. Market çalışan arkadaşlar bu.
You're doing great.
Tamam. Tamam.
Don't forget the tomatoes.
Hayır, unutmadık. Domatesleri de unutmayın diyorlar. Unutmadık tabii ki. Onları da şeye koyduk. Kesin. Ya panda sen niye geçtin pakete?
Pay 15.
O da geçti kasadan, onu da okuttular.
Good job. Thank you for your help.
Bak şekeri yiyor bak hemen yaramaz.
Arkadaşlar şurada Pandalu'nun arkadaşlarını gördüm ben.
Let's play hide and seek.
Aa, saklambaç oynuyorlar.
Can you find them?
Bak burada. Bak o da burada. Hemen gördüm ki sizi ben.
Good job! Now go hide again.
Bir daha saklanıyorlar. Bak buradasın. Senin de popon görünüyor.
Are they?
<laughs> Hemencecik bulduk onları.
One more time.
1, 2, 3. Kaç kaç. Bak buradan bakıyor.
Where did they hide?
Öbürü suya dalmış. O da burada. Suyun içinden çıktı ayıcık.
Awesome! Now go hide again.
Kaplumbağa da geldi bu sefer. Hadi bakalım. Kaplumbağa sen saklanmayacaksın mı? O çok geç gitti saklanmaya.
Do you see them?
Bak nereye saklanmış? Taşın altında sanki göremeyeceğiz mi? Baykuş da burada. Ayıcık bak yine suya saklanmış. Kaplumbağa da taşın, minnacık taşın altına geçmiş.
Good job!
Kocamansın, görünüyorsun.
One more time.
2, 3.
Hadi bakalım nereye gittiniz?
Can you find them?
Ayıcık. Kaplumbağa kafasını kuma gömmüş. Ya çok komiksiniz.
Great!
Aa, kuş geldi arkadaşı.
One last time.
2, 3.
Bak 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 sizi gidiler.
Are they?
Aa, şurada bir tavşan mı var? Şurada bir tavşancık da var sanki kumun içinde. O başka biri herhalde.
Good job! You and Baby Lou.
Arkadaşlar ben bugün Panda Lu'yla çok eğlendim. Bir tane de Panda Lu'ya bir yemek yedirelim. Biberon. Aa, uyku saati miydi bu?
Warm milk?
Çuk çuk içiyor. Ben de zannettim ki ona mama yapacağız.
Good night, Baby Lou.
Ne biçim uyuyor, ağzı açık. Koyunlar geçiyor. Rüyasında mı görüyor acaba bu güzel koyunları? Horlaya horlaya yatıyor. Ne biçim bebek?
Good job! Lou is sleeping.
Elmas verdi bize. Arkadaşlar bir de kıyafet mi giydirsek?
Dress up Baby Lou.
Oo.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my Lou, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo.
This looks cool.
Ben bu kalpliği beğendim. Tamam. Fotoğrafını da çektim Pandalu'nun. Keşke toka da takabilsek ya. Arkadaşlar bir de şu atlı karıncaya binelim.
Start the carousel, please. Let's go faster.
Vay, çok tatlı. Arkadaşlarını da binseymiş keşke.
Lou likes it.
Eyvah, hızlanıyoruz gittikçe. Yavaş. Yavaşla Panda Lu.
Is it too fast?
Korkmaya başladı zavallıcık.
Oops. <laughs> Stop it, please.
Uça uça gidiyor. Yazık, bağıra bağıra. Tamam, yavaşladık yavaşladık.
Is it too fast? Oops.
Hızlanma hızlanma hızlanma.
<laughs> Stop it, please.
Eyvah eyvah. Tamam tamam, dur dur dur.
Good job. Lou is safe in Mommy's hands now.
Gözlerine bakın.
Thank you.
Başı döndü iyice. <laughs> Bunda ne var? Al sana gitar.
Oh.
Oo, arkadaşlarıyla beraber. Nasıl söylüyor?
Da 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 da.
Çok güzel söylüyor. Sese bakın.
Da da da.
Başı gözlerine bakın, kafası şişti.
She's still awake.
Çok tatlı. Arkadaşlar çok beğendim. Şuna bakalım bir de.
Let's have some fun. Pull, click it to stop.
Çevirelim bakalım. Kalp var, şeker var, bir de boş var.
Let's see what's inside.
Kalp geldi. Ne var kalpte? Kalpler dökülüyor başından aşağı.
Amazing! Oh, it was so nice.
Ay çok tatlı.
Thank you.
Yanakları kızardı, çok şeker oldu. Bir daha deneyeceğim. Bir de onda şey vardı. Şekerde ne geliyor?
Let's have some fun.
Çevirelim.
Click it to stop.
Şekeri seçeceğim.
Oh.
Open it.
Bakalım. Oo, bir sürü şeker döküldü kafasından. Yakala Panda Lu. Hepsinden al.
Good job.
Uş, kemiriyor şekerleri bak.
Baby Lou is very happy. Thank you.
Afiyet olsun, salyası aka aka yedi ya. Ah.
Arkadaşlar ben Pandalu'nun bugünkü bölümünde çok eğlendim. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.